Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Facebook'ta arkadaş gizleme göstereceğim. Lütfen dikkatli izleyin. İlk önce hesabımıza giriyoruz. Evet, girdik. Sonra zaman tünelimize giriyoruz. Girdiğimiz zaman hareketler dökümünü gör diyoruz. Gö- fotoğraflar, beğenmeler, yorumların altında daha fazla diyoruz. Ve arkadaşlar diyoruz. Arkadaş listesini kimler görebilir? Böyle gösteriyor. Buraya basarsanız herkese açık, arkadaşlar, tanıdıklar hariç arkadaşlar, sadece ben özel. Sadece ben yaparsanız hiç kimse görmez. Evet. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.